Altılı Masa. Şimdi Altılı Masa peki neden yıktı Meral Akşener? Neden Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçileceğini mi düşünüyordu? Seçilmesin diye mi yaptı? Çünkü daha sonra da Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek için külliyeye gitti biliyorsunuz. Bakın şu anda Eda Nur yönetmen arkadaşım ekrana verdi. Bu masanın e, tek kadınıydı ve bu masayı yıktı. Belki de yıkmasaydı bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil Kemal Kılıçdaroğlu oturacaktı Cumhurbaşkanlığında, Beştepe'de, Çankaya Köşkü'nde. Doğru mu? Yanlış mı?
Hocam şimdi iki alta şey var, e, senaryo var. Bir, iki tane kurgu anlatayım. Birincisi e, Meral Akşener gerçekten Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğini gördü. Buna göre tavır aldı. Birinci kurgu. İkinci kurgu şu. E, Meral Akşener talimat aldı A K P'den, işte Amerika'dan, neyse artık sizin e, dilden şey yapayım. E, yani e, Erdoğan'ın devam etmesi için bir e, kurgu geliştirdiler. Masadan kalktı, işte oturdu fakat ama güvenilirliği sarstı. Doğal olarak bu güvensizlik Türk halkında olumsuz yansıyacağı için, bunun etkisi olumsuz olacağı için seçimi kaybetmelerine neden oldu. İkisi de olabilir. Ama hangisi noktasında?
E ama şimdi ama şimdi bu seçimden bu seçimden sonra e, İYİ Parti Genel Başkanlığı'nı da bıraktıktan sonra soluğu Beştepe'de alınca ikinci senaryonun doğru olduğu ortaya çıkıyor.
Yani Meral Akşener'e sorsanız başka bir şey söyler. Hı hı. Tabii tabii o anlaşılıyor. İkinci senaryo akla doğru, doğru.
He? Efendim?
Doğru, ikinci senaryo akla geliyor.
Ya bu kadar basit. Yani siz demek ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtirtmemek üzerine görevlendirilmişsiniz. Yani bu öyle çıkıyor ortaya çünkü. Yani eğer analiz ediyorsak, yoksa birisini suçlamak adına söylemiyorum bunu.
Tabii tabii. Bilgi yok. Ortada bilgi yok ama böyle bir analiz var. Doğru. İkincisi daha yakın gözüküyor. Yani Beştepe'den bir e, dediğim e, direktif de diyemem ki, emir şeklinde olacağını korkutmuş da olabilirler. Yani her şey olabilir. Ben e, bu konuda net bir şey bilmediğim için bir anda tabii ki masadan kalkıldı ve sonra oturuldu ama işe yaramadı yani. E, ya oturulma sebebi de yanlış yani. Hem kalkış sebebi de yanlış, hem oturma sebebi de yanlış. Hem kalkıyorsunuz diyorsunuz ki belediye başkanlarından birini koyun. İşte onlar, ben araştırdım, işte seçilebilir isimler diyorsunuz. Sonra belediye başkanları bir gece yarısı gidiyor sabaha kadar. Şimdi şu haline bak. Yani gözler mözler ya uykusuz. Ben Meral Hanım'ı tanıyorum yani. Uykusuz kalmış, e, yıpranmış, yani memnun halinden ben, ben niye buradayım falan yani. Beni buraya niye getirdiniz bir durumu. Yani ben zorla geldim demek istiyor. Yani oturmak istememiş benim anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Ben içeriden aldım bilgileri, oturmak istememiş başlarda. Daha sonra bir şekilde ikna edilmiş. Ee, diğer taraf da ikna etmeye çalışmıştı. Çünkü iki taraf da ikna etmeye çalışmış olabilir yani. Ve kafası da karışık zaten. Zaten kafası karışık olan insan bunu yapar üstadım. Yani mesela kafası karışık olan insan kalkar gider.
Ama daha sonra şimdi şimdi Hasan Basri Bey daha so- daha sonra da o belediye başkanlarıyla da kavga etti.
Mesela ben böyle görüyorum.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'la da kavga etti.
Tabii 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 doğru.
Daha sonra daha sonra
Ya korkaksınız, korkak dedi. Hı hı.
Evet. E daha sonra e, yani size size emanet ettiği, yani aile fertlerime emanet ediyorum dediği Kemal Kılıçdaroğlu'na da Kemal Kılıçdaroğlu'yla da kavga etti.
Cesur değilsiniz, korkaksınız.
Evet.
İşte yani aile ferdi olarak bizi görmüyor, beni mahkemelere veriyor. Arkadaşlar aile ferdi görüyor. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani bu kadar e, iç içe geçmiş, et tırnak olmuşlar artık. Şimdi ne oldu da birbirlerine düşman oldular? Yani aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Ben arkadan vurdu diyor. O da alem yani. Herkes bir şeyler söylüyor. Yani ben biliyor musunuz, ben Türk siyasi karikatüre benzetiyorum. Yani karikatür gibi. Komik aslında. Yani beraberler, her şeyde beraberler. Alemi, bütün alemi, çocuklarını aleme emanet ettim diyor. Konuşmayı ben biliyorum. Kocaeli'de konuştu hatta. Yani o kadar net bir konuşma ki, yani ben de olan dedim, vallahi ben dedim ne kadar kötü bir adammışım. Beni e, <laughs> hiçbir zaman aileden görmediler. Bir bakıyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocuklarını aileden görüyorlar. Şimdi sonrasına bakıyorum da meğerse o da değilmiş. Yani bir bakıyorsunuz e, Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki beni arkadan vurdu diyor, hainlik yaptı diyor, yani ihanet etti diyor. O, yani o da tabii Kemal Kılıçdaroğlu mahkemeye veriyor vesaire. E, mahkemeyi ver, verip vermediğini bilmiyorum. Vereceğim diye söylüyor en azından. Sonuç itibariyle gerçekten karikatür gibiler. Yani tabii bunun arkasında, kafa karışıklığının arkasında bir sürü şey olabilir Fatih Üstadım. Yani e, korkutma da olabilir, bağlantılar da olabilir. E, mesela e, Emine Hanım'la ve e, Erdoğan Hanım'ıyla ve Erdoğan'la arası çok iyiydi zaten. Yani onlar görüşebilecek insanlar. Yani yüz yüze gelip konuşabilecek e, yapıda insanlar. Yani ben hiç görüşmedim Erdoğan'la ama e, Erdoğan'la çok çok uzun mesailer yaptı.
Görüşmek istiyor musunuz? Erdoğan'la görüşmek istiyor musunuz?
Hayır, ben aile olarak e, işte e, çok görüşüldüğü için e, mesela Meral Akşener'in ben, ben görüşmedim hiç.
Hayır, hiç görüşmedim diyorsunuz ya Hasan Basri Bey. Tamam, görüşmediniz ama görüşmek istiyor da olabilirsiniz.
Yani benim öyle bir durumum olmadı demek.
Yani görüşmemişsinizdir.
Ben mi?
Evet. Meral Akşener'e güvenilir mi?
Benim öyle bir derdim yok. Yok benim ben
Sorum şu, sorum şu, e, sorum şu. Meral Akşener'e bu kadar bu siyasi hayatını anlattık şu anda.
ben güvenmiyorum. Hayır, ben güvenmiyorum. Ben hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum bu arada söyleyeyim. <laughs> Çok net. Hiçbir siyasetçiye verilen sözler noktasında güvenmiyorum. Yani mesela ben Ümit Özdağ'a da bazı konularda güveniyorum, bazı konularda güvenmiyorum yani. Türkiye için söylemiyorum. Verilen sözler noktasında ve verilen söz derken de davranış biçimlerinin değişkenliği noktasında güvenmiyorum. Mesela Meral Akşener bir insan için çok makbul diyor, arkasından değil diyor. Nasıl güvenilir diyeceksiniz bu insana? Mesela ben makbuller içerisinde değilim. Ben kötü bir adamım onun gözünde. Ama makbul dedikleri insanlar da şu anda karşısında. En sevdiği insanlar karşısında şu anda. Yani çocuklarımı emanet, çocuklarına emanet olarak aleme emanet ettiğim dediği kişi karşısında şu anda. Nasıl güvenilir olsun?
Yani siyasetçilerin güvenilirliği bu kadar. Yani bir yere kadar işte ondan sonra bir bakıyorsunuz iş öküz olunca, ortaklık bozulunca bir bakıyorsunuz karşı karşıya gelmiş oluyorlar. Ben öyle düşünmüyorum. Mesela ben siyaseti bıraktım açıkladığım zaman Ümit Hoca'ya ben hiçbir şekilde saygısızlık ve, ve işte sevgi konusunda bir problemin olmadığını, fakat ben bu şekilde devam etmek istemediğimi, motivasyonumu kaybettiğimi.
Evet, e, tamam. E, e, o kişisel şeyiniz ama ben şu Meral Akşener'le
Yok, şunu söylüyorum ama bak şimdi şey arıyoruz yani, yani davranış biçimi alıyoruz çelişki olmaması için. Çelişkiler var. Onun için güvenilir değil zaten. Güvenilirlik nasıl yaşanır? Yaptığıyla, e, fikriyle zikrinin bir olması.
kim kim güvenilir değil?
Yaptığıyla düşünce, e, ya, hiçbiri güvenilir değil de Meral Akşener güvenilir değil tabii ki.
Kim güvenilir değil? Meral Akşener.
Çünkü dedikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor.